Evet arkadaşlar, bir videomuzu daha başlıyoruz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Kar Vadisi'ni bitireceğiz. Hatırlarsanız kovanı bitirdim. Hatta Nulls Brawl yükletirken gördüm. Şey yaptım. Sonra çölü bitirdik. Şimdi de arkadaşlar hemen Kar Vadisi'ne gidiyoruz ve başlayalım. Abone olun arkadaşlar lütfen ya. 28 abonede kalmış. Gidelim hemen. Düştük. Çok kötü düştük. Ama burası da karma karışık ha. Önümü görmüyorum. Şurayı geçsek artık. Tamam, geçtik. Buradan da gidelim. Yapıyoruz şu an. Şöyle.
Dur ya, bir yere bakacağım. Şurada bir yer vardı. Ha, şuradan. Ya dur. Allah Allah. Geri çıkamıyor muyuz buradan? Şöyle. Ya neyse boşver. Şöyle gideyim. Bak düşüyordum yine. Tamam, gidelim, devam ediyoruz. Oo. Bakalım neymiş? Reklam geldi. Kazma. Çok gereksiz bir şey. Ve %100 yaptık burayı arkadaşlar. Tamamladık hepsini. Şimdi aşağı inelim ve daha önemli yere gidelim. Arkadaşlar sakın oradan gitmeyin. Orası bir işe yaramıyor. Sadece sandık var. O da ne işe yarıyor bilmiyorum. İçinden ne çıkıyordu hatırlamıyorum. Ama çok istiyorsanız gidin. Orada sizi yönetecek galiba. Siz bulursunuz. Ha bir de arkadaşlar size göstereyim. Şu treni alıp böyle buraya yerleştirip de şöylemesine iterseniz bu böyle gidecek. Gittikten sonra şuradan geri gelecek ama kırmızı bir sandıkla. Bakın açık olmayacak. Siz açarsınız. Ben aldım çünkü. Bunu da arkadaşım keşfetti.
Şöyle çıkalım. Devam edelim. Hayır. Hayır. Düştüm ya. Bak düşüyordum, son anda tutundu. Allah Allah. Tamam. Burasını yapıyorum. Şurada takılıyorum. Ya bak. Yeter artık. Neden gitmedim ki oğlum? Hayır. Şimdi hop. Tamam. Hadi. Oh be, sonunda. O yarasadan kaçmak için öyle hareketler yap. Oğlum bak, sinirleniyorum he. Bence yarasının oyundan kalkması gerek. Saçma. Mağaralarda yarası olur da o yarası bizi bırakmıyor. He, burayı çok kişi geçememiştir. Burada şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bir kere A'ya basacaksınız. İki kere A, sonra AB. Ben burada hile yapıyorum.
Arkadaşlar, burayı bitirdiniz diyelim. Hemen yana gidip de oyunu bitirmeyin. Dümdüz ilerleyin. Burada 3 tane sandık olacak. Size kıyafet veriyor. Bir tane kardan adam kafası veriyor galiba. Bir tane kışlık yok. He, şey veriyor böyle, hani madencilerin kafasında bir tane şey olur ya, adı ne? Madencilerin kafasında ne olurdu? Böyle ışık olur ya, onlardan veriyor. Madenci kostümü veya başka şeyler veriyor. Arkadaşlar, garip bir şekilde 9 dakikada bitirdik Kar Vadisi'nde. Arkadaşlar, lütfen abone olun. 50 like, 50 abonede şey yapacağım. Canlı yayın çekeceğim. Canlı yayında oynarım. Artık şeyi. Super Bear'ı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni yıllar dilerim. Ocağın ikisi bugün. Değil mi? Bakalım. Yok, ocağın 3'ü. Evet arkadaşlar, 2026'ya girdik. Size yeni mutlu yıllar dilerim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.